Merhaba arkadaşlar. Yeni Vlf cihazımız Multi Expert. Şöyle göstereyim cihazı size. Şu an on kilohertz'te. Şimdi toprak ayarını da yapalım. Basıyoruz. Evet, şu an sustu. Herhangi bir tepki yok. Şöyle gösterelim. Zemin ıslak. Islak toprak. Şurada gömülü e, beş kuruş vardı. Böyle sallayalım. Burada herhangi bir sinyal yok. Bakın buralarda hiçbir şey yok. Oraya geldiğimizde şurada da yayvan gruplar vardı şu taşın altında. Şöyle rakamı da göstereyim. Evet, çok güzel yakalıyor. Bakın herhangi bir buralarda herhangi bir sinyal ötme, hiçbir şey yok. Ne zaman metalin üstüne geldiğinde net bir şekilde yakalıyor. on kilohertz'te şu an. Şöyle göstereyim. on kilohertz'te, on beş kilohertz, yirmi kilohertz ve beş kilohertz dört frekans seçeneği var. Kablosuz kulaklık özelliği de var. Kıymetsiz kapama özelliği, farklı metal türlerine göre farklı tonlar üretme. Bütün hepsi cihazda var. Bir de ekstra olarak pointer, hedef noktalama özelliği var. Şu tuşa basıldığında pointer'a geçiyor. Evet. Cihazımız bitti artık.